<laughs> Bayağı şu an makasla göz rengimi değiştirdi adam. Eyvallah.
Helal olsun. Ay şeyde o. Legendary'ste pardon.
Yani abi yok çünkü. Bu Jester diye araba vardı zamanında. Bu onun klasik versiyonu mu?
E, oyunda öyle ama gerçekte iki arabanın alakası yok. Biri Honda N S X, diğeri Toyota Supra.
<laughs> Evet. Arabamızı yedi yüz doksan bin dolara satın aldık az önce.
Hadi bak.
Ay E S C'ye basınca durmuyor oyun. Evet. Bilmem kaç milyon dolarlık şirketimde Supra'yı göreceğim şimdi. Ben de Supra aldım. Of, görüyorum abi. Alt katta beni bekliyor.
Ben nasıl alacağım?
<laughs> yedi yüz doksan bin.
O doğru, onu düşünmedik.
yedi yüz doksan bin. Var mı?
<laughs>
Boran'da para ne arasın?
Gerçekten şu, şu jantları seviyorum bak. Şu jantları.
Bir A bir buçuk milyonum varmış. Aynı yerdesiniz değil mi?
Yok. Ege'ye katıl, ben de Ege'ye gideceğim.
Katılın abi.
Ya tam Cem'e katıldım ya.
Abi tam Supra'yı modifiye edecektim ama.
Ve et öyle gel canım yani ben a- alacağım parayı tokuşturacağım.
<laughs>
Ya,
Tokuşturacağım.
ya biliyorsun paramız e, kısıtlı bizim. Sizin gibi onu al bunu al yapamıyoruz.
Bizim gibi bizim gibi Los Santos'un Los Santos'un Los Santos'un zenginlerinden.
Allah'ı değilsin.
Oradan kredi çekip Supra'yı alıp modifiye edecek.
Evet arkadaşlar, şimdi kim ben Supra'yı modifiye edeyim o zaman.
Hı hı.
Yavaştan. Hadi bakalım.
You need then?
Evet. Ve Supra'nın modifiyesine hoş geldiniz.
Now what do you need?
Şu güzel ya. Street Build. Biraz böyle yani sokak sokaktan gelmiş arabası hissiyatı vermeye çalışıyorum.
Making decisions is stressful.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Engine tabii ki. Bak bak nasıl fullüyor bak. Declaration'a bak. Tak. Bu ne lan? Vallahi hocam benim bildiğim Supra böyle olmaz. Ön farlar böyle olmaz hocam. Böyle de olmaz. Böyle uykulu gibi duruyor. Böyle olur.
Think long and hard.
Ay bu korna var ya bir yakışır falan. Şaka şaka.
Which
Çok değiştiriyor arabayı ya. Bu ne abi? Genji mi lan bu? Overwatch'taki Genji mi lan bu? Tamam, Genji'yi koydum abi arabaya. Plakamız tabii ki sıradan değil. Davar hiç değil.
life is hard when you can have anything.
Erimson yeter. Kafidir hocam.
Arkadaşlar modifiyemi bitirdim.
Ee, hızlı oldu.
Benim daha araba gelmedi. Oyun kapandı. Bir daha giriyorum.
<laughs>
Cem yine yok.
Allah seni kahretsin. Bir araba alacaktın altı üstü.
Cem bu nereye gitti Cem?
Ya oğlum, bir insan nasıl arabasını çağıramaz?
Eyol.
Jester Classic yazıyor orada. Allah'ın körü.
Ah ne oluyor lan?
Take a look. It get kinda loud in here, don't it? Hey, don't worry. Almost everybody's welcome.
<laughs> As long as you ain't a cop.
Abi bir sonraki oyunda, oha.
Ciao, Betty! You a pimp, right? I'll see you in a minute. Uh-huh. You know Betty?
Bir sonraki oyunda lütfen bizim karakterimiz de konuşsun artık ya.
They go hard, yo. Hard.
Yolu biliyor mu? Yolu biliyor mu?
Gel seni takip ediyoruz yani, yürü.
Haydi gidelim.
Haydi.
Ben de bilmiyorum ama doğaçlama yaparım.
Sizde turbo var mı?
Var.
Zaten aradaki fark da anlaşılır az sonra.
Siz <laughs> ben arabayı.
A- aradaki fark hemen anlaşıldı abi.
<laughs> Ama çok çizik.
Ama tu- turbo farkı değil, Boran olduğu anlaşıldı aradaki.
Ne?
Şu tamirci vardı.
Yani görünürde bir şey yok ama neyse. Şimdi burası sadece geliş.
Ananı s- arkada kaldı.
Hocam rampa var ileride. Oradan dikkatli atlayın.
Biliyoruz hocam.
Ananı sikeyim hocam.
Ben de geldim.
Dur bir geliyorum.
Allah belası.
Lan rampanın önünde kim var? Oğlum.
Ah, üç tane engelli.
<laughs>
E, bu
Ege şu adam vursana.
Hayır hayır. On po şey.
Yanımdaki N P C ya.
Olsun on polis şey yapar şimdi, uğraşamam.
Adam geldi bir anda ama.
Sıkıştırsana adamı gel. <laughs>
Yok kan olur ya araba.
Lan!
Hah.
Aa! O buna kodumunu oğlu seni. Lütfen. Ortamıza geç. Çarpmadan ortamıza geç. Tamam mıyız?
Haydi.
Haydi bakalım.
Haydi yavaş.
Bas bas bas.
Hadi bakalım.
Cem hızlan oğlum, ben çarpacağım sana. Niye öyle oluyor ya?
Ya ne bileyim.
Ya beyler <laughs> amına koyayım.
<laughs> Ya oğlum senin araban niye benden yavaş?
Ya oğlum ama gaza basmadınız abi resmen.
Ne oldu?
Spoiler'ı aynı seçmişiz bu arada, zevkler. Af,
E, tabii ki Supra'nın
Tamir
fotoğraf çekiyor lan.
spoiler'ı bu.
edip geliyorum.
Fotoğraf çekiyor oğlum arabayı N P C.
Arabanın resmini çekti lan.
Aa çekti gidiyor. <laughs>
Müthiş.
Böyle bir şey mi var oyunda?
Hı, N P C'ler. Güzel araba görünce resmi.
Polis ne yapıyor abi? Polis abi. Şurada.
Aman hocam.
Aman hocam. Şurada da biri var.
Hı, iyi birine benziyor. Patlatmadı hala. Aman yapma öyle. Bırak düşman oluyor polisler bir anda.
Go. W bırakan oçtur.
Şu an tam basıyorum abi.
Bas Cem bas amına.
Oh! <laughs>
Ne oldu? Oldu mu? Allah size ne oldu ya?
Evet. Ege düzülemedi.
O ben kapıyı bırakıp geldim.
<laughs> O tek parça. Git.
Ha bu da geldi.
Bir şey var o bulut.
Bu, bu da bize katılmak istiyor herhalde, anlamadım ki.
Hadi yiyelim bunu da alalım.
Şey o adama doğru baksanıza. Adama çevir arabayı. Gel adam, gel yavaş yavaş adama sür gel.
Cem ortaya geç.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor bak.
Psikopatları.
<laughs>
Arkadan dolaşalım.
Adamı korkuttuk ama.
Seni biraz gezdiren.
Aa dur. Ha.
<laughs> Beni almadan olmaz.
Gel gel. Alam seni yavrum.
Al beni. Allah.
Onu değil beni.
<clears throat>
Hayır.
Hangini sik bırakayım hocam.
Hoca düzgün bir yere bırak da düz düşeyim bari.
<laughs> Tabii tabii.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ho-
Hocam. Hiçbir şey olmadı lan.
Bilmiyorum, düz girdim şeyin ortasına.
<laughs>
Sıksam bir şey olur mu?
Çeker misin şunu?
Yok.
Nokta atışı at.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ara- <laughs> Biraz sallanıyorum ben burada.
Kimdi o?
Midem bulanıyor.
Tamam canım, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Alışırsın, alışırsın.
Ya bu Merivedir.
Az sen zemini özlemişsindir. Az bir dokundurayım.
Abicim. Ne yapıyorsun?
Boran da gelsin oraya. Atla lan.
Boran gel.
O kadar yüksekten değil.
La oğlum. Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Beni alabilecek mi?
Allah.
Bir de paraşütü açmaya çalıştı ya.
Ege gel.
Al.
Dur dur, ben yüksekten atladım da.
Üstüne bırakabilecek misin?
Beyler bir şey düşecek yanınızdan.
Klip edemem. Tabii.
Abicim. Üstüne bak. Denk getirmen lazım. Eyvallah. Sanırım benim araba buraya kadarmış.
Boran da yata çarptı.
Evet.
<laughs>